Lazer ameliyatı biz detaylı muayeneden sonra eğer hastamız kontak lens kullanıyorsa en az bir hafta kadar kontak lensini bırakmasını istiyoruz. Ve e, lazer ameliyatına gelirken kesinlikle göz makyajı yapmamalıyız. Parfüm kullanmamalıyız. Mümkünse kan sulandırıcı ilaçlar kullanıyorsak onları kesmeliyiz veya kullanmamalıyız. Onun dışında lazer ameliyatına geldiğimizde biz bunu ne yapıyoruz? Damlayla uyuşturarak yaptığımız için herhangi bir açlık falan gerekmiyor. Dolayısıyla damlayla uyuşturarak yapıyoruz. Ee, nasıl yapıyoruz? Göz yüzeyi batikonla temizlendikten sonra göze küçük bir aparat takıyoruz. Eğer lasik yapıyorsak, işte bu femtosecond lasik olabilir veya mikro e, intralase lasik olabilir veya direkt lasik olabilir. Mikrokeratomla önce bir flap'imizi oluşturuyoruz. O flap'i oluştururken bir ne kadar? dört beş saniyelik bir süreç. O flap oluşturuluyor. Daha sonra o flap'i kaldırıyoruz veya yüzeyel tedavi ise bazen hiç, hiç göze dokunmuyoruz. O flap falan oluşturmuyoruz. Direkt lazer uyguluyoruz ve lazer ne kadar sürüyor? Yeni gelişen teknolojiyle yeni cihazlarda bir dioptri yaklaşık olarak üç saniye gibi bir sürede temizleniyor. Yani siz üç numaraysanız dokuz saniyede lazer bunu siliyor. Ha, bunun hazırlığı, temizliği, e, cihazın çalıştırılması derken on on beş dakika süren bir operasyon oluyor. Göz hareketi, mesela hastalarımız bunu çok sorarlar. Gözümü hareket ettirirsem ne olur? Yeni cihazlar gözü tanır, tanıyor. Sizin gözünüzün fotoğrafını çekiyor. Siz gözünüzü hareket ettirdiği zaman duruyor, cihaz lazer yapmıyor. Siz o cihaz kendi eski tanıdığı yer geldiği zaman lazer yapmaya devam ediyor. Dolayısıyla böylece aynı yerlere şutlar yapmış oluyor. Siz gözünüzü hareket ettirseniz bile başınızı çevirdiniz, cihaz duruyor. Devam etmiyor. Bu çok önemli bir şey. Wavefront'la biz gözün kornea, korneasının haritasını çiziyoruz. Öncesinde iris tanımayla, sonrasında iris tanımayla gözün, cihaz gözü tanıyor ve on on beş saniye ortalamayla sizi o numaralardan kurtarmış oluyoruz. Ve e, aynı gün hastanede yatmanız gerekmiyor. Aynı gün çıkış yapılıyor. Gözü kapatmaya gerek yok. Operasyon esnasında kesinlikle hiçbir ağrı yok. Ameliyat esnasında hiçbir ağrı hissetmiyorsunuz. Endişelenecek hiçbir durum yok.